Aa! Başlayacağım ha. Allah Allah. Bir tane adam yiyen yetmiyor. İkinci adam yiyeni gönderiyor ya. Hanımlar beyler, Demon's Souls kaldığı yerden devam ediyor. En son ne yapmıştık? Yukarı Latria'dan başlamıştık. Daha sonra arkadaşlar şurada yukarı Latria'da şuradaki zincirlerin olduğu yerde, yani şöyle hatta okla göstereyim. Şurada bir kalp gibi bir şey asılıydı, hatırlıyorsunuz. Buralardan buradan gitmiştik. Bu bütün her yeri bitirdik. Burada zincirleri kestik. O kalp gibi şeyi aşağı düşürdük. Yalnız pardon, şurada mıydı? Hı. Şuranın göbeğindeki. Hatırlarsanız bir de şurada geçmeye çalıştığımız bir yer vardı. Oradan geçemiyorduk çünkü o et yığını gibi bir şey kapatıyordu. Şu anda artık oranın açıldığını düşünüyoruz. Şimdi kaldığımız yerden tekrar başlıyoruz. Hadi bakalım. İyi seyirler diliyorum. Lütfen abone olmayan kardeşlerime abone olarak destek olabilirler. Beğeni butonuna basarak ve arkadaşlarınıza videomuzu paylaşarak olabilir tabii ki. Videonun altında Instagram linki olsun. Diğer sosyal medya linkleri var. Discord'umuz var. Oradan da katılarak en azından canlı yayınlarla ilgili bilgileri de takip edebilirsiniz. Cuma cumartesi canlı yayınları var. Hadi bakalım, iyi seyirler diliyorum. Başladık. Bu yeni kıyafeti almıştık. Çok da güzel bir kıyafet. Bakar mısın? Mortal Kombat karakteri gibi. Haydi bakalım. Abi bunlar çok sakat ya. Vallahi sakat. Ahan. Aa! Allah. Evet. Merak eden kardeşlerim chatten de soruyorlar. Bu oyun sizin, seni daha önceki yayında delirtmemiş miydi? Abi zaten bu oyunun özelliği o. Adamı delirtecek. Ağlamaklı gibi olacaksın. Ama ağlamayacaksın. Ağlamaman gerekiyor. Bunu diyeceksin ki abonelerim için, takipçilerim için kasıyorum kendimi diyeceksin. Sizler için yani oynuyorum. Nalçak. Gördün mü? Kalleş kelleni aldım senin bu şekilde.
Şunlardan birisi yaşıyor olabilir mi? Bu yaşamıyormuş. Bu. Bu da yaşamıyor. Şu. Gelme, üstüme gelme, istemem. Lanet. Abi tipe bakar mısınız? Allah'ını seviyorsanız. Şu tipe bakar mısınız? Şuna bakar mısın? Böyle bu nasıl bir kasek karakter tasarımı ya? Şimdi artık ateşli canavar, ateşsiz canavar hepsini göreceğiz. Şimdi biz yukarı doğru gitmiştik değil mi? Şurada sanki bu tarafta mıydı? Ya hatırlamaya çalışacağım. Şöyle aşağı gittiğimiz bir yer var. Sanki ben oradan... Aha! İğrenç. Geber! Ne oldu lan? Gittin mi aşağı? Senden bir şeyler düşmüştü. Şimdi hatırlıyorsanız dediğim yere geldik arkadaşlar. Buradan normalde geçemiyorduk, tamam mı? Bakın burası normalde buradan geçilmiyordu. Çünkü o bir önceki bölümde buranın tepesinden şu yukarıdan hemen göstereyim şöyle. Aha bir dakika.
Ay çok çirkinsin. Evet arkadaşlar. Şuradan tepeden o kalbi düşürmüştük. Atan kalbi. Buradan o düşman önce dik duruyordu ve buradan duvar gibi et gibi duruyordu. Geçemiyorduk. Şimdi şimdi güzel güzel geçeceğiz. Evet bana soruyorlar işte abi nereden geliyor bu oyunculuk? Bu oyunculuk arkadaşlar bana ilk başlama şeyim benim abimden geldi. Çocukluktan. Ondan sonra çok çok sevgili yine oyuncu arkadaşımıza devam etti. Çocukluk yaşımda. İşte aramızda Noyan abiniz var. Bizim çocukluğumuz oyunlarla geçti onunla. Tamahkarlık, tamahkarlık yüzüğü. Bir bakayım arkadaşlar. Neymiş o tamahkarlık yüzüğü ya? Allah Allah. Tamahkarlık yüzüğü. Tamahkarlık yüzüğü. Hı. Düşman öldürünce daha fazla ruh elde edersin. Hmm. Bak bu önemli. Para kasmak için. Para kasmak için önemli. Şu andaki bizdeki yüzük ne? İyileştirici yüzük, tutunuş yüzüğü. Bu tutunuş yüzüğü neydi abi? Ruh formundaki H P değerinin düşüşünü azaltır. Ruh formundaki H P değerinin düşüşünü artırır. Gerçi şu an ruh formunda değiliz ama e, bence neydi bu? Tutunuş yüzüğü. Daha sonra tutunuş yüzüğüne çevireceğiz, tamam mı? Şu tamahkarlığı bir deneyelim. Daha çok X P alalım insanlardan. <laughs> Tipe bak ya. Hadi bir şey vermedin. Niye vermedin? Meşhur savaşçı ruhu. Evet. Walter White hoş geldin.
Arkadaşlar yeni PlayStation Plus ile ilgili gelen sorular için söylüyorum. Oyun listesini, full listesini haftaya açıklıyor yani. Bu hafta içi açıklayacağız. Şu anda onun haricinde resmi bir şey olmadan ben size söylemiyorum biliyorsunuz zaten. E biz buraya abi bir şey olması lazım buradan. Biz buraya geldiysek. He, bura mı? Bunu düşürdük biz. Ta tepeden düşürdük. E İpleri kessem. Görmediğimiz bir yerim var acaba onun? Allah Allah. Demek ki buradan değil abi. Evet, eski yani çok özel oyunlar olacaktır yani arkadaşlar. PlayStation bir iki klasikleri zaten olacak. Ama ilk günden olmaz, onu söyleyeyim. İlk günde olmaz. Zamanla e, eklenecek. Kütüphane daha da büyüyecek. O zaman yukarı çıkacağız abi yine. Demek ki düşüyor, yukarıdan düşürdük. Şurada ruh var. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Bakalım o daha önce o düşürdüğümüz yerde, kalbi düşürdüğümüz yerde bir karşıya geçiş var mıydı? Ya da yol yolu kapayan. Şurada ortada duruyordu. Havada duruyordu işte. Onu düşürdük aşağı. Ee.
Bence Demon's Souls. Şöyle geldik. Hmm, yukarı çıkacağız abi galiba, baksana. Bir şey var yukarıda, bir bakalım. Yukarı çıkalım, yukarıdan görelim olayı. Ya bu oyunun en büyük şeyi zaten sabır. Sabır, sabır olmayan adam oynayamaz bu oyunu. Maça maç hoş geldin. Yavuz Erol hoş geldin. İyi seyirler. Ee, Demon's Souls şu anda arkadaşlar. Demon's Souls. Bu arada ruh formuna girdik ya. Ruh formunda gücümüz daha azalmasın diye şu tutunuş yüzü. Tutunuş yüzü müydü? Tutunuş yüzü. Ruh formunda H P değerinin düşüşünü azaltır. Yani yaralanmamızı biraz daha zorlaştırıyor ölmemizi. Hadi be. Ulan tam da geçiyorduk ha. Bakın böyle gizli gizli yerler yapıyor abiler. Devam ediyoruz bakalım. Aha da. Aha boss geldi lan. Hii. Oğlum burası boss açılmış lan. Ben kaçarım abi buradan. Kaç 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 kaç. İşim olmaz adamla.
Bunu yıkamaz zaten. Bak bak salağa bak. E arkadaşlar bu işi, bu oyunu böyle oynayacaksınız işte. Hatta mümkünse şuradan buraya vurarak. Oo. Ulan ne yaptı adam bize? Ulan kaç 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 kaç. Vallahi. Oha çok hızlı lan. Aha uçan boss. Adam yiyenmiş lan adı. Adam yiyen. Oğlum kaç tane var lan bundan? Oğlum bu kaçlı boss? İ- iki tane varmış ya bunlarda. Aa! Oğlum iki tane varmış bu bosslardan. Aa! Başlayacağım ha. Allah Allah. Bir tane adam yiyen yetmiyor. İkinci adam yiyeni gönderiyor ya. <laughs> Bir kardeşimiz diyor ki üç kere geçmedim mi geç tuş olması lazım. Bu oyunda var ya elli kere aynı yerde öldüm biliyorum. elli elli beş. Keşke öyle üç şeyle geçilse.
O, ok mu geçiyor bunun içinden? Vallahi ok geçiyor içinden. Yandık ya. Ben bu salan var ya, arkasına ok atayım. O oraya bakıyorken işte abi her şeyin bir taktiği var. Ah, öyle silahlar olsa. Alacaksın eline Call of Duty gibi abi. Bak bunu var ya, diğeri gelmeden bunu direkt bitireceğiz abi. Nerede abi o? Uçuyor, gel. Dur oğlum lan dur. Adam yenmiş. Yerim senin adamını. Oğlum bir dur lan. Oh be. Ne oldu aslan? Sıradaki gelsin, sıradaki.
Oğlum ne oluyor lan? Bu daha az manyak. Ya dur. Ölüyorum geri. Üçüncüsü gelmez herhalde abi. Şunun arkasına saklayayım ya. Bu daha farklı. Bu diğerinden farklı. Bu adam yiyen farklı abi. Bu adam yiyen şerefsiz. Karaktersiz bu biraz daha. Bu ateşler atıyor. Yanarlı dönerli bu. Konsolog ailesi ölüyor. Son darbeyi konsolog ailesi için atıyorum. Şerefsiz. İşte bu. Bu iş böyledir arkadaşlar. İblisi alt ettik. Paracıkları aldık. Hop. Evet. Adam yiyenin, iki adam yiyenin ikisini de yedim. Adamı yedik. Adam yiyen. Artık adam yemiyor. <laughs> Bakalım şurada bir ödül müdül çıkacak mı abi? Şunu da alalım.
Evet. Fil dişi kulesi arkadaşlar. Buradan devam ediyoruz. Şimdi fil dişi kulesine devam edeceğiz. Ama paralarımız var. Ne yapacağız paralarımızı? Tabii ki harcayacağız. Şimdi böyle yapıyoruz arkadaşlar. Buradan yukarı doğru gideceğiz. Lütfen istekleriniz olursa yorumlara yazmayı ihmal etmeyin. Abone olmayan kardeşlerim abone olarak destek verebilirsiniz kardeşlerim. Beğeni butonu bu arada basmayı da ihmal etmeyelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim kardeşlerim.